Merhaba sevgili dostlar, Sekans T V'den hepinize iyi günler. Bugün otuz bir Ocak Çarşamba iki bin yirmi dört, oldukça geniş bir iddaa programı var. Basketboldan çok güzel, çok kıymetli maçlar var. Hem Euroleague'den hem de Eurocup'tan hem de FIBA Europe Cup'tan çok güzel maçlar var. Temsilcilerimizin maçları var. Bugün basketbolla dolu güzel videolar paylaşacağım sizlerle. Sevgili dostlar, ilk maçımız akşam saat yirmide oynanacak. Temsilcimiz Türk Telekom'un maçı. Türk Telekom Fransız temsilcisi Bourg'la Ankara'da karşı karşıya gelecek. Ee, biliyorsunuz sezona Nenad Canak'la başlamıştı Türk Telekom. Sezon içerisindeki kötü gidişten dolayı Selçuk Ernak'la yola devam etme kararı almıştı. Ernak'ın göreve gelmesinden sonra da takımda gözle görülür bir iyileşme oldu. Performansı arttı. Birkaç tane yabancı oyuncu da değişikliğe gidildi ve gerçekten Türk Telekom takımı özellikle beş altı haftadır son derece güzel maçlar oynuyor. Evvelki hafta deplasmanda şu an Eurocup'ta grubun liderliğini yapan ve bu kupanın favorisi Gran Canaria'yı deplasmanda yenme başarısı gösterdi. Arkasından geldi, Türkiye Ligi'nde başarılı bir maç oynadı. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde Litvanya temsilcisi Lietkabelis'i yendi ve yine Türkiye Ligi'nde hafta sonunda deplasmanda Çağdaş Bodrumspor'u yenerek morallendi. Takım asist üzerinden topu paylaşarak gerçekten e, top kaybını maksimum düzeye, maksimum aşağı düzeye çekerek başarılı bir performans ortaya koyuyor. Koç Selçuk Ernak'ın takımları savunmayı da iyi yaparlar eskiden beri. Dolayısıyla koç takımın savunmasını da oturtturdu. Dolayısıyla e, Türk Telekom takımı komple bir takım haline geldi. Yerli oyunculardan İsmail Cem Ulusoy'dan, Yiğitcan Saybir'den e, gerekli katkıları, hatta daha fazlasını, hatta Okben Ulubay'dan skor katkısını oldukça yüksek düzeyde alıyor. Dolayısıyla bu maçta e, Türk Telekom'dan ümitlenmemize sebep oluyor sevgili dostlar. Bu akşamki maç ne olur dersek Türk Telekom'un kazanmaya ihtiyacı var. Rakibi Bourg ise hemen hemen grup liderliğini ya da ilk ikiyi garantilemiş durumda. Dolayısıyla Türk Telekom'dan aslında neden bir galibiyet olmasın ki e, diyoruz içimizden. Şimdi sevgili dostlar, grubun lideri olması vesilesiyle tabii ki Bourg takımını iddaa favori göstermiş e, bir elli yedi orandan. Türk Telekom takımına da ev sahibi olmasına rağmen bir nokta yetmiş sekiz oran açmış. Ortada bir maç ama Türk Telekom'un kazanmaya ihtiyacı olduğundan yola çıkarsak son haftalardaki yüksek formundan zaten bahsetmiştik. Hele hele grubun lideri ve en iyi takımı Gran Canaria'yı da deplasmanda bile yendiğini varsayarsak bugünkü maçta da hakikaten neden olmasın diyoruz.
Eğer Türk Telekom'un galibiyetini düşünürseniz ben kazanacağını düşünüyorum. İçimden öyle geçiyor en azından. bir nokta yetmiş sekiz oran var. Ama işi garantiye alalım, daha az riske girelim derseniz de Türk Telekom'a açılan handikap avantajları var. bir buçukta bir altmış yedi, iki buçuk sayıda bir elli beş, üç buçuk sayıda bir kırk altı, dört buçuk sayıda bir otuz yedi, hatta beş buçuk sayıda da bir nokta yirmi dokuz oran açılmış. Eğer yüksek rakamlarla kupon yapacaksanız en az riskli seçenek üzerinden oynamanızı tavsiye ederim. Gelelim maçın alt üst durumuna. Burada da açıkçası değerlendirilebilecek bir alt üst oranı var. Evet, tam dengede verilmiş ancak bu maçın heyecanı, e, her iki takımın da kazanma arzusu, özellikle Türk Telekom'un kazanmak zorunda olmasından kaynaklı maçta diğer maçlara oranla biraz daha fazla sayı atılabileceğini öngörüyorum. İddaa burada yüz elli altı buçuk baremden açmış alt üst oranını. Ben maçın üst olacağını düşünüyorum. bir kırk beş orandan size bu da ikinci seçenek olsun sevgili dostlar. Peki Türk Telekom kazanabilir dedik. Kazanırsa ve maçta üst olursa riske girmek isteyen arkadaşlar için ya da küçük bir kuponda ufak bir fantazi kuponu tabiri caizse yapmak isteyenler için hem Telekom'un kazandığı senaryoda hem de maçın üst olduğu senaryoda iddaa burada yüz elli dokuz buçuk oran açmış. Açıkçası bu da olabilecek bir oran gibi gözüküyor sevgili dostlar. Oldukça tatminkar da bir oran var. üç on yedi denemeye değer diyorum. Şimdiden şansınız bol olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.